Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Hayabusa videosuna hoş geldiniz. Bu hafta full suikast atacağım. Cuma günü öğretici atıyorum, Cuma günü hariç. Ee, bugün abi tüm sinirimi böyle kullandım. Delirdim bugün. O kadar saçma sapan insanlar var ki beni deli ettiler bugün. Solo alıyorum, gank yok. Karşı full bende. Mid alıyorum, sürekli farmımı alıyorlar. Level atlayamıyorum. Orman alıyorum, tank bende oynamıyor. Lan oğlum neden? Adam gibi oynayın şu oyunu ya. Granger banlıyoruz, Roger alıyorlar. Şimdi içimizden geçecek. Bozuk çar. Deli oldum bugün. Bir Nata oynayayım dedim. Nata videosu çekeyim dedim. Nata aldı karşısı. Hiç işe yarar böyle işinde giden... Bak konuşamıyorum bile. Kim gelecek buraya? Gord mid oynasa. Nana gelir şimdi anasını satayım. Uğraşırız onunla. Yok, Nata gelecek. Tamam. Nata middeyken şuraya biraz dızlayalım. Güzel. Ben burayı sömürürüm. Nata'nın ölmesi çok iyi oldu. Gord mu? Nata mı mid? Ne alaka oğlum? Gord şuna bir vur be. Şöyle geride keselim de. Şunu ver bana. Bir iki tane daha vurursam. İnfazım var. Güzel. Allah'ım sonunda insan gibi oyun oynayabiliyorum. Gördüm de fazla kalabalık. Şunun Q'su dönmeden kesmemiz lazım. Hayır hayır ölme. Kral bırakırsan sevinirim. Eyvallah. Allah'ım insan gibi oyun oynayabiliyorum sonunda. Çok mutluyum. Gord'da ne var? Fiske var. E demin niye atmadı bu çocuk? Gölgem var üzerinde. Fiske atarsa gidip de keseceğim. Bu çocuk özürlü herhalde. Hiç kaçası yok, bir şey yapası yok. Bunlar altıda sur verir. Video çekeceğiz. İyi gidiyoruz ya. Nata gelir mi ki? Geldi. Ananı avradını. Son anda.
Söylemiş miydim bu hafta full suikast atacağım diye? Hangi hero'lar gelsin bu arada yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, abone de olursanız bana destek olmak için beni mutlu edersiniz. Ultim yok, o yüzden devam etmeyeceğim ona. Şimdi Gord mid'e gitti galiba. Şöyle duralım. Nata gelirse Nata'ya vurursun orman. Oğlum Roger'ı gördüm lan bir anda yanımda. Güzel. Nata nerede? Nata da vardı. Nata çoyu kesti. Güzel. Abi bana bulaşmayın. Kimi keserseniz kesin. Ben çok tiltim. beş yüz elli puandım. Şu an beş yüz on puanım. Siz düşünün. on iki ölümsüzlüğüne şey... Af, konuşamıyorum bak. <laughs> Çıldıracağım, konuşamıyorum. Pasifini. Heh. Bunun canı dolmuş bunun. Nasıl doldu bunun canı? Şu umutsuzluğu verin bana. Şu milyonu ultileyip çıksam mı ki? Burada birini mi gördüm ben? Helal lan. Kestiniz beni. Azıcık öne geçmiştik ya. Hemen kesin. Ultileyip çıktım ama bir anda geldi de yobazlar. Hain insanlar. Şunu önerelim. Önce bunu alalım. beş yüz tane parça alıyoruz. iki saat bitmiyor item. Orada alta gitmiş. Tamam. Şunu alayım. Biri mi var burada? Kufra var. Attım ultimi. Ben gidiyorum. Güzel. Allah'ım solo haya. Çok mutluyum şu an. Ver kedini bana. At ultini. <laughs> Oo, adam öldü lan. Şöyle arkadan dolaşıp şunun pasifini alsak. Oraya kadar yetmez o gölge. Gene demek ki senaryoyu tekrar yaşayalım mı?
Kedisi burada. Hafif koşu yoluna. Pasif varsa ölürüm ya. Onu da alamadık gerçi. Hadi ultiyi. Oğlum başka lane'ler de var. Mid var, mid lane. Ne, üst top mu oluyordu? Alt var, bot lane. Oraları da oynayabilirsiniz. Beni bir salın. Nana var zaten karşımda. Nana'yı kastırsanız ne olacak? Benim lane'im, lane'imi oynamanızın hiçbir anlamı yok. Ben öndeyim gerçi de. Beni düşürmeleri mantıklı ama ben ne bileyim. Neyse. Tilde olduğum için artık hiç tepkilerim bile çok acayip. Alın kaplumbağayı kanka. Gelmiyorum, alırsınız zaten. Bu lane'de daha durmayacağım. Nana ile uğraşmak istemiyorum. Niye görüyoruz Nata'yı? Hala görüyoruz. Niye? Bizimkilere bak. Dört kişi yapıştılar bir adama. Adamların kaçma şansı yok ki. Adam tek yedi. Şu altta bir gord gördüm. Ben onu keseceğim. Nereye gittin kanka? Nereye gittin çocuk? Buradaydın. Base atmış. Umutsuzluğun bitti mi? Bitti. Ver bitmeyen savaşı. Bana neyi sütun attı? Direkt infaz attım. Hiç uğraşamayacağım. Şu Nata nerede? Nata'yı keselim. Ay, Rafa'yı tuttular. Gel lan bana gel. Baba bir de çarp atıyor bak. Şuna ulti. Hadi ulti. Hadi ulti. Başarabilirsin.
O adam nasıl oraya gitti oğlum ya? Ya da ben niye gitmedim? Ulti attım. Ve bugün ilk defa Roger'a karşı win alacağım. Bu da bir terslik olmazsa. Şu kuleyi alalım. Oğlum kuleye vur kuleye. Bir terslik olmazsa direkt şu oyundan çıktım. Teşekkürler kral. <laughs> Önüme gelene infaz atıyorum hiç. Ultiymiş, Q'ymuş hiç uğraşamam. Hepsine infaz abi. Oyunun sesini azmış be. Hiç dikkat etmedim. Allah sana da ulti. O kule altıyım, ölebilirim. Bu maç da çok basit oldu. Düşük mü attı karşıya anlamadım ki ben. Nerede gölgemiz var? Bitir abi, bitir bitir. Vallahi sıkıldım. Allah'ım uzun zamandan sonra win aldım. <laughs> Arkadaşlar bu win'in üzerine bir like'ınızı alırım. dokuz puan verdi. Düşük değilmiş karşısı. Düşük olunca yedi veriyordu. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, yorumlarda belirtin. Hangi hero'yu istiyorsanız, hangi suikastı istiyorsanız onu çekelim. on üç kill almışız. Görüşmek üzere.